Arkadaşlar yine ben geldim. Siz de gelin. Karşılıklı olarak atışacağız ya. Başlayalım. Bir yerden start verelim. Ben geldiğim zaman rahatlıyorsunuz. Boşalın geçsin. Ağzınıza geleni söyleyebilirsiniz. Çoğunuzu da engelledim. Bilginiz olsun. Trabzonspor olmazsa olmazımız. Her güne bir video sığdıracağız. Bugün torpillisiniz iki video. Yarınlar bilmiyorum. Bakalım görelim ki Trabzonspor videolarını da niye yapıyorum onu da anlayabilmiş değilim. Çünkü izlenmiyorum. İzlenmiyorum. Benim yaptığım haberleri Trabzonlar servis ediyor. Sonra patlayıp gidiyorlar. Biz de sınıfta kalıyoruz. Trabzonspor'u sevdiğimiz için yapıyoruz. Bunu da belirteyim. Yani üzerinize alınmayın. Sizler için değil, Trabzonspor'u sevdiğim için ve gündemde kalması gerektiğini düşündüğüm için ve tabii ki çevremizde geniş olduğu için böyle paralelde paslaşıyoruz, anlaşıyoruz ve devam et ve başlayalım. Bugün savunma ve orta sahayı konuşacağız. Bu videomda daha doğrusu. Çünkü bir önceki videomda detaylı ofansif gelişmeleri ve düşüncelerimi de aktarmıştım. Şimdi savunma ve orta saha. Trabzonspor'un kanayan yarası. Devam, başlayalım arkadaşlar demeden evvel ya şu Karadeniz fıkralarına gerçekten bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir de şu forma alanlar var ya, bir de bu tarafa doğru gönderseler diyorum. Çünkü burada da Trabzonsporlar var. Bana sorup duruyorlar ya, benden Trabzonspor forması istiyorlar. Hangi birine yetişeceğim arkadaşlar, alamam diyorum. Madem hediye formalar veriyorlar, o zaman bu bölgelerde göndersinler. Şehir Eskişehir, bunu belirteyim. Yarınlarda İzmir'de olacağım. Daha sonrasında dolaşacağız böyle İstanbul, Eskişehir, Trabzon arası gitgeller yapacağım. Ve başlayalım mı? Kabadayı şehri Trabzon diyorlar. Niye böyle diyorlar anlayabilmiş değilim. O tesbih ve topuklu ayakkabılardan kurtulun. Ve gözü kara insanlarla dolu diyorlar. Tamam, milliyetçilik duyguları güzel de gözü kara olmayın ya. Biraz da entelleşin. Ha, entelleşirken de abartmayın. Yani her şey tadında bırakın. Olmaz böyle. Trabzon dediğin zaman mert olur, yiğit olur, öyle olur, böyle olur, adam olur. Böyle biliyorum ben. Ne demek gözü kara insanlar, kabadayılar, şunlar bunlar. Kurtulun bunlardan ya. Önce birbirinize saygınız olsun. Bakın en iyi Trabzonlu demiş arkadaşımızın biri. Gurbette yaşayan Trabzonlardır diye. Yani gurbette büyüyenler Cihan Çanak'ta kapak olsun diye. Şimdi Cihan Çanak'a o kadar çok teklif geldi ki herhalde siz küçümsüyorsunuz veya basit görüyorsunuz. Cihan Çanak, Beşiktaş, Fenerbahçe direkt talipti ve şu an Trabzonspor attığı imzanın daha üstündeki rakamlarla teklif götürmüşlerdi ve çocuk Trabzon'a geldi. Güzel bir şey, alkışlıyoruz ve yeşil kartımızı da kendisine gösteriyoruz. Hoş geldi, sefalar getirdi. O şimdi savunmadan başlayalım. Trabzonspor'un kanayan yarası, hafif bölgesi, öyle söylüyorum, gelgeç bölgesi. Orta sahayı zaten saymıyordum biliyorsunuz. Gelene buyurun geçin diyorlardı. Böyle bir durum da vardı ama Abdullah Avcı'yı da eleştiriyordum. Sistem dahilinde doksan dakika koşan bir Trabzonspor görmüyordum. Pres yapan, o şok presler var ya, bunları görmüyorduk. Top rakipteyken bakıyordum Trabzonsporlu futbolcudan biri sağda biri solda. Hiçbiri rakibin başında ensesinde değil ki bu yüzden de rahat paslaşmalar yapan rakiplerini görüyorduk. Umarım bu sezon böyle olmaz, aksi takdirde erkenden veda eder. Trabzonspor şampiyon kadroyu mu kuruyor yoksa üçüncülük kadrosunu mu?
Rakipleri takır takır transferler yapıyor. Fakat şampiyon kadroyu kuruyor. Bir bilgi vereyim. Şimdi başkana yakın kaynağımdan edindiğim bilgi arkadaşlar. üç tane A plus transfer yapacak. üç A plus transferi de benden duymuş olun. Yani taraftarları coşturacak o transferleri yapacak. Şu ana kadar yapılan transferlere aldanmayın. Çok transfer iş transferidir ama ihtiyacı da vardı. Ee, bir o kadar da futbolcu takımdan ayrılacak. Aksi takdirde bir önceki videomda dediğim gibi tekrara düşüyorum. Maaşlarını ödeyemez hale gelir. E, Trabzonspor'da sağlam transferler yapmak için sadece bonservis elinde olan futbolculara eğilmiyor. İşte bakın buradaki ayrıntıyı yakalayın. Hep bonservis elinde olan isimlere eğiliyordu. Şimdi öyle değil. Ona da bir yeşil kart gösterelim. Çünkü doğru isimlere gidiyor. Gitmesi de gerekiyor. Fakat şu işte bonservisi elinde alınan sol bek var ya, Borna Barisic. Onunla ilgili sarı kartım var. Niye sarı kartım var söyleyeyim. Anlayabilmiş değilim. Gelir gelmez sakatım, oram buram ağrıyor. Yolculuk diyoruz ama Lundstram'a bir şey olmadı da niye ona oldu? İşte soru işaretleriyle dolu olan futbolcuları almayacaksınız. Her zaman diyorum son performansına bakacaksınız. Trabzonspor'un sağ bekinde eksiklik var. Sol beki tamamen eksikti. E şimdi geldi soru işaretleri dolu olan bir isim. Umarım üzmez ki Abdullah Avcı da doğru söyledi. elli beş maça çıkacağız. Yarı yolda kalmamamız lazım. Öncesine müjdeli bir haber vereyim. Ali Şahin Yılmaz isimde yeni Ahmetcan Kaplan geliyor. Ahmetcan Kaplan'ı bilmeyenler için hatırlatayım. Altyapıdan gelip de bir sezon formasını giyen Trabzonspor'dan on beş milyon, on beş milyon değil mi? Ajax'a transfer olan bir isimdi. Buna benzer sağ ayaklı bir stoper geliyor. Milli de bir futbolcu. Yani Trabzonspor kârda diyelim. İyi bir stoper olduğu yönde de bilgiler geldi. Referanslar oldukça kuvvetli. Ben sadece kısa videolarını izledim. Dikine giden bir çocuk. Hoşuma gitti. Ama böyle doksan dakikasını izlesem daha farklı cümleler kurabilirdim. Bir de Poyraz Efe var. Bunu da atlamayın. Bakın asıl transfer o olacak. Kesinlikle atlamayın. Trabzonspor Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en iyi yerli santraforunu çıkarıyor. Öyle söyleyeceğim. Şimdi gelelim savunmaya. Cigo artistlik yapıyor. Diyor ki varım yokum öyle böyle kafalar karıştırıyor. Derken Trabzonspor'a döndü. Son görüşmeler yapıldı. iki üç gün süre istedi. Trabzonspor iki üç günlük süreyi verdi. Eğer ki okey derse gelecek. Gelmediği takdirde üzeri direkt silinecek. Yani birkaç transfer görüşmesi yapacak, anladığım bu. Görüşmelerden istediği rakamı alamadığı takdirde Bordo Mavili ekibe dönüş yapacak ama iyi bir stoper. Olmadı. Yani dönmedi, ne olacak? Trabzonspor hızlı bir şekilde ikinci kampına yetiştirecek olduğu isimlerle temasa geçecek. Aslında geçtiler. Vavro bu isimlerden biri olarak biliyoruz. Ki kaynaklarım da öyle söylüyor. O da iyi bir stoper arkadaşlar. Kesinlikle üzülmeyin. Ama şu sol stoperde Emirhan Topçu ile bir kez daha görüşme yapıyorlar. Abdullah Avcı görüntülü bir görüşme gerçekleştirdi. Oyuncunun kafasından önce Avrupa var.
Olmazsa Trabzonspor'a gelecek ama ikinci görüşme olduğunda belirteyim. Bir yılı kaldı. Bir sezon sonra bonservisinden çıkacak. Trabzonspor şimdiden kadrosuna katmak istediği bir sol stoper, yerli ve iyi de bir stoper. Biraz yumuşak ama ama diyeyim ki tekniği oldukça iyi olan bir sol stoperden bahsediyorum. Yani Trabzonspor'da yere yatarak, kayarak top rakibinden top alan futbolcu stoper sayısı yoktu. İşte bir tanesi de olmuş olacak. İyi bir transfer olmuş olacak. Bunu yapsınlar diyorum. Bak, yani bu işi bitirsinler. Ayrıca başka stoperler de gündemde var arkadaşlar. Yerli yabancı diyeceğim ama ben bu konularda biraz daha titiz davranılacağını düşünüyorum. Cigot dışında Savic de var. Bakın Savic hala Trabzonspor'a ve başka takımlara dönüş yapmadı. Tatilini sürdürüyor. Oyuncu tatilinden sonra Trabzonspor'a gelebilir. İhtimaller dahilinde gelebilir. Beşiktaş ve Trabzonspor bu transferi kokluyor, kolluyor. Ama kulağıma öyle bir geldi ki arkadaşlar, bir sol stoperle görüşüyorlarmış. A plus sol stoper kim olduğunu öğrenemedim. Bu demek oluyor ki Denswil'dan çıkılacak. Fernandes'ten de aynı şekilde çıkılması da iyi olur. İkisi de Trabzonspor'un savunmasını hantallaştırıyor, yavaşlatıyor. Yani ne süpürücü ne de hamle stoperi. İkisine de dair olumlu cümleler kurmak istemiyorum. Kurmuyorum da. sekiz numarada Avcı'nın en çok istediği isim kesinlikle Nunes ki orta sahayı zenginleştirmesi gerekiyor. Nunes'den vazgeçmelerini tavsiye ederim. Çünkü milli takımlarda Şilili taraftarın ıslıkladığı bir futbolcu halinde. Bu yüzden ona da sarı kartını tekrar gösteriyorum. Ne olur ne olmaz iyi bir futbolcu olabilir ama Abdullah Avcı'nın her beğendiği futbolcu iyi çıkmıyor. Örnek veriyorum. Denswil ki onun isteğiyle imza atmış olan bir futbolcu, Trabzonspor kurtulmak istiyor. Son gününe bakacaksınız, son dönemine bakacaksınız. Futbolcuları bu şekilde alacaksınız. Fabian Schär'dan bahsettiğim için tekrar düşmek istemiyorum. Muhammed Çam mı? Ki Çam'ın kulübünün sahibi de bir Türk. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Klarnet iki alt ligde oynayan bir takımın oyuncusu, yirmi üç yaşında. Günü oynuyorsanız, günü oynuyorsanız kesinlikle Shaqiri diyeceksiniz arkadaşlar. Yani başka ne diyebilirsin ki? Sol ayaklı, ters kanatta da oynayabilen canavar gibi bir futbolcu. Sakat değil, hasta değil ve oldukça da iyi. Bu ofansif o isim olduğu için ben yine orta sahaya geleyim. Orta sahada yapılan transferler oldu ve stoper hattına bir yerli bir yabancı transferi daha düşünüyorlar. Bu yüzden e, o sayının esnemesini isteyen Başkan Doğan var. Hani on iki yabancı sınırlaması var ya. Yani bunun esnetilmesini istiyor. Aslında bütün kulüplerde istiyor. Fakat Mehmet Ekşioğlu kazandığı takdirde esnemeyecek. Bunu belirteyim. Ve diğer taraftan bir yerli orta sahada alacaklar. Yani daha doğrusu ön libero alacaklar. Tabii ki sekiz numarada alacaklar. Efkan Bekiroğlu eğer Ankara Gücü esnerse, aslında Efkan'ı bugüne kadar isteseydi çoktan almışlardı da Ankara Gücü'ne ayıp olmasın diye oyuncunun e, rakamında da bir buçuk milyon euroluk çıkış maddesi var ya, bunu vermeye razı. Trabzonspor razı da Ankara Gücü de iki üçlerde diretiyor. Bu yüzden de olmayan bir transfer halinde. Son günü bekleyecek olan bir transfer. Ama ön libero'da benim bir Okay Yokuşlu bekleyişim var, beklentim var. Çünkü Okay Trabzonspor'a haber gönderdi. Eğer isterseniz düşünürseniz gelirim dedi. İyi de olur arkadaşlar. Ya fena da olmaz.
Yılın futbolcusu seçildi. Oynadığı takımda yılın futbolcusu seçildi. Biraz daha tecrübelendi, daha kuvvetlendi. Böyle söyleyebilirim. Ve savunmaya döndüğümüz zaman bir sağ bek bakılıyor, görüşülüyor. Bir sağ bekle görüşülüyor. Kim olduğunu öğrenemedim ama umarım Zeki Çelik olur diyeceğim. Trabzonspor'un böyle hani yedekte olduğundan dolayı iyi olsun olmasın kulübede dursun diye isimlerden kurtulması gerekiyor. Serkan Asan Trabzonspor'a hiçbir şey veremez. Trabzon olsun olmasın hiçbir önemi yok. Aynı şekilde Hüseyin Türkmen gidebilir ve kendi iyiliği için de gitmeli. Böyle de söyleyebilirim. Ama Trabzonspor'un altyapıdan gelen bir stoperi, bir santrafor olduğunda tekrar hatırlatayım. Fakat orta saha ve savunma takviyelerinin devam edeceğini ama o stoper bölgesi çok kritik. O nokta atışlarında bir hafta içinde geleceğini söyleyebilirim. Yani Cigot bekleniyor, bir sol stoperle görüşülüyor. Aynı şekilde bir sağ bekle görüşülüyor. O isimleri öğrenemedim. Öğrenince aktarırım arkadaşlar. Ve flash gelişmeler yaşanacak. Başkan üç tane A plus futbolcuyu getireceğini ve bunun peşinde şu anda çaba harcadığı yönde edindiğim bilgiler var. Sizlere aktarayım. Mutlu olursunuz. Kaldı ki olduğu takdirde biz de Trabzon'a maç izlemeye geliriz. Öyle söyleyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.